Araba burada dış karakola verdik. Hadi görüşürüz.
Happy no? Çek çek.
Hastanede bak.
Tabii tabii. Ya bölgeye gel. Geç geç.
Şey bekliyorlar.
Daha önce.
Ya ne, ne bilecek? Muhtara soracak.
Ağır ne orada? Vallahi kaçmış.
Rahat ol ya.
Önemli olan ne biliyor musun? Şeyde sonra, hastanede sonra.
Ladik Yumaklı Köyü muhtarı.
Evet.
Bu arkadaşımız pazar günü kayboluyor. Karapınar muhtarı bildirdi bana. Biz de aramaya çıktık. İki günde arıyor. Önceki gün bulamadık. Bugün İsmet arkadaşına işte yan yana geldik. AFAD ekibi grubu şeyinde. Benim bu ormanları daha iyi bildiğimden, hayvanların izinden yol aşağı indik. Orada peşimde köpek kokuyu aldı. Kendi hayvanları güden köpek, av köpeği. Kokuyu aldım, İsmet abi dedim. İsmet abi git köpek buldu herhalde. İsmet abi gitti. elli metre ayrıldı, adamı bulduk. Adam kalp krizi sonucu işte neyse artık doktorların vereceği rapora bağlı. Adamı bulduk. Sağ olsun vatandaş da aramadan kurtuldu. Yetkililere haber verdik. Geldik. Şu anda da cenazemiz olduğu yerde duruyor.
Ben de bu köydenim yani şey olarak. Ee, dün aramalara katılamadıydım. İşim vardı. Bugün katıldım aramalara. İşte Tevfik abiyle beraber e, hareket ettik burada. Ettiğimiz zaman işte av köpeğinin kokusunu alması neticesi köpeği takip ettik. Ettiğimiz zaman işte beş yüz metre aşağıda E, rast geldik.
rast geldik.
Sonra da ekiplere haber verdik yani.
Zaten kaybolan da bir arkadaş.